Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Age of History ikide serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz diyecektim. Kendine gelir misin bana sen? Tamam. Şimdi biz en son ne yapıyorduk? Çin'le Fransa'nın savaşının bitmesini bekliyorduk. Bu elemanların savaşı bitti. Bizim şimdi amacımız bu elemanın kalkınmasını sağlamak. Şimdi kardeşim benim buradaki iki yüz binimi buraya yolluyorum. Onun haricinde geri kalanını siz kapatacaksınız. Ha bu arada biz hiç haberimiz olmadan Viyana'ya girmişiz. Buna niye belirtme ihtiyacı hissettiysem. Ama şu, şu elemanda tüm ekonomi şurada. Şuraya girdiğimiz an oğlum devlete bak lan. Şuna çöksem ne güzel olur. Adamın küçücük toprakta benimle kapışan ekonomisi var ya şerefsizin.
Oğlum Çin ne yapıyorsun sen ya? Çin ne yapıyor harbi ya? İşte. Artık bu elemanı tutmam için benim bir milyon askere ihtiyacım var. Neyse biz yine de yarım milyon asker şimdilik sınıra yığalım. otuz bin burada unutmuşum. Sayma bunları, tamam. Aa, bunları da topla. Burada da bir asker alım yapıp sınıra yüz bin yığalım. Ha, yüz bin az mı gelir? bir, iki, üç, dört, beş, altı. yirmişer binden yüz yirmi yapar. Neyse askerleri toparlayalım artık. yetmiş bin kişi Avrupa'dan getirtiyorum. altmış bin kişi Etiyopya'dan getirtiyorum. Herif bir de sözde müttefiğimizin vasalı olacak. Kaç bin kaç bin yiyecektik lan biz? bir, iki, üç, dört, yedi, sekiz, dokuz, on. elli elli mi? Evet, elli elli. Muazzam bir savunma gerçekleştirmemiz gerekiyor bu bölgede. Ama nasıl muazzam anlatamam size. Ve ellişer binden askeri koyuyorum. Ama bu ellişer bin durdurmayacak bu elemanı. Normalde sınır değeri otuz bin tutuyor zaten.
Şimdi nüfusunu orantıladığımızda yani en fazla sekiz yüz bin asker çıkarabilir. Orada şurada nüfus var değil mi benim? Hop. Dur. Savunma bonusu yirmi. Güzel hocam. Şuraya yirmişer biner asker koysam yetmez. Biz otuz yapalım onu. Burası tehlikeli çünkü buralar değerli topraklar mı? Değilmiş. Ama yine de asker çıkarabilir. Buralarda onar bin koysam yeter mi? Yetmez. Ama ben bu bölgeden asker basımı yapabilirim hızlıca. Mısır'dan beklemem aynı performansı. Britanya'dan beklemem. Belki şuralardan. Belki Aden'den beklemem aynı performansı. İşte belki Aden'den beklerim diyecektim. Ama anlaşılan şu ki bizim daha fazla askere ihtiyacımız var bu bölgede.
Bence bu oranlar arttırılmalı. Düşük bu oranlar. Umarım her şey planladığımız gibi olur. Yoksa İngiliz bizi güzel bir... Bu arada ben Çin'le müttefik olursam önce Çin'i salacağım üstlerine. Yani ben müttefiğime ticaret talep edemiyorsam buralarda hiç şey yapmıyorum, kasmıyorum. Kasmıyorum derken kale yapmak olarak. Çölde de yani kale yapıp savaşacaksak atağa kalkmamız gereken yerlerde. Bu arada atağa kalkıp Arabistan direkt al. Şu an azıcık bir askeri açığımız var. Onu kapattığımız an bir sıkıntı kalmayacak. Çin hakaret etmedin değil mi? Korkuyorum artık. Etmiş, etmiş.
Çin. Niye abisi? Bak. Cebini de dolduruyorum. İspanya ile niye savaşa giriyor? Hayır, niye İspanya'dan sana ne hayır gelecek? Ulan yakında toprağında yok ki. Ben senin arkandan parayı basıyorum hadi. Hadi be oğlum. Hmm. Girdik. Arkadaşlar, kayıt kendi kendine durmuş. Ben bunu daha yeni fark ettim. Onun üstüne oynadım ben. Böyle şimdi durum. Neyse, o video bu video bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bye bye.